Arkadaşlar bugün annemlerin yaptığı mantıya bakacağız. Bizik yok, yok mu? Bizik olsun. Güzeldi.

Birisi içeride dururken ben burada rahatsız olmuyorum. Benim telefonum çalıyor. alıyor. Evet. ne yaptığımızdan haber verme. Evet. <laughs> Onu ararlar gelecek olanlar. Bir gün evi terk edeceğiz zaten. Onu aradıkları için. Şunu ağırla diyeceksin gideceksin. Benim karı <laughs> Aman nece bari nece? Ne Heyva horun seni bekliyor bizi. Ha bu kar yemek ne ya? Öyle kar. Tamam yarın ya zaman Yok ya. Nereye gidiyorsun? Kayran yiye. Oo o tane mantı. Ne mi yası? Hazırlandıysa. Babanın çenesi durmuyor çenesi. Gideceğimiz zaman telefonu veriz. Niye sen önceden haber Lan. Yani Lan. Daha... bir şey bulacağız? Kızlar görüşürüz deyin. Görüşürüz. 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 Goodbye.